Hadi bakalım MrBeast kendini tabuta gömmüş. Diri diri gömülü 7 gün geçirdim. Ne yapmış bakalım.
Önümüzdeki 7 günü 10.000 kilo toprağın altında diri diri gömülü halde geçireceğim. Yaptığım en korkutucu şey olacak. En korkutucu şey olacak. Pekala, sanırım vakit geldi. Hadi beni gömün. Aa, biraz ürktüm.
Çok korkutucu olmalı.
Çok korkutucu bir şey değil mi ya? Şimdi düşündüm de bir an.
Birçok insanın en büyük korkusu bu.
Aman tanrım, toprak tüyler ürpertici.
Kendini hazırla. <laughs> Yükü indirin.
Aa tanrım, tavanı tutmam gerekiyor sanki. Tavan titriyor. Önümüzdeki 7 günde canımı bu tabuta emanet ediyorum. Dua edelim ki rastgele parçalanmasın. Tabii ki söylememe gerek bile yok ama evet, her şey %100 gerçek ve açıkçası başta ne kadar zor olacağını hiç kestiremedim.
Bir de giyinmiş ya.
Ve meydan okuma resmen başladı.
Tamam.
Önümüzdeki 7 gün boyunca burada mahsur kalacağım.
Oksijen işini ne yaptın?
Beni gömmeleri o kadar uzun sürdü
Şimdi bir nereye sıçacak? Nereye işini yapacak? Yemek kolaydır. Bir sistem de yapmışlardır yüksek ihtimalle. Hava da alabiliyordur. Bakalım.
ki daha yeni başlamışken çişim geldi. Burada tuvaletimi nasıl yaptığımı merak ediyorsanız...
Heh.
Evet, hiç rahat değil. 7 gün hayatta kalabilmek için bu çantadaki gıdayla besleneceğim. Ki burada sadece
Sıçtık, 50 tane sponsor neler var burada? Tamam, kendi ürünleri.
atıştırmalık ve hazır yemek var. Ayağım uyuştu. 15 litrelik bu bidonda su var ve bu çantaya da bizimkiler temel ihtiyaçlarımı koydu. Muhtemelen 7. güne ulaşmadan yiyeceğim kalmayacak. Ciddi olmak gerekirse bu iş son derece tehlikeli ve boğulmamam için birinin beni sürekli izliyor olması gerekecek.
Jimmy, duyabiliyor musun?
Evet, üstümde Nolan'ın annesi tepiniyormuş gibi hissediyorum.
12 kişi olsaydık doğru olabilirdi.
Saat gecenin biri. Birçoğunuz gidip yatacakmış gibime geliyor. Birinizin sürekli telsize yakın olması gerek. Bir ihtiyacım olursa birinizin cevap
Çok ayıp. Bozdu diyorum, inanmıyorsunuz ya. Ana bacı karıştırıyor artık.
vermesi gerek, tamam mı? Ve yapacağım daha iyi bir şey olmadığından ben de uyuyacağım.
Yakışmadı.
Ya dinlenmiş olarak ya da 10.000 kilo toprağın altında ezilmiş olarak uyanacağım. Umarım dinlenmiş halde uyanırım.
Allah korusun Mr. Beast.
Bu
Bu çocuğun adı ne? Adı ne Mr. Beast'in? Gerçek adı. Bir öğreneyim, ayıp amına koyayım. Bu kadar videosunu izliyoruz. Jimmy. Ha tamam, doğru.
meydan okumayı bitirmenin en iyi yolu uyku. Çünkü uyurken bu kutuda mahsur kaldığımı düşünüyor olmayacağım. Ama her zaman...
Ne yapıyorsun lan sen?
Çünkü uyurken bu kutuda mahsur kaldığımı düşünüyor olmayacağım. Ama her zaman işe yaramıyor tabii. Burada sinek mi var?
Baba sinek nasıl girdi oraya? <laughs> Gerçekten mi?
Amacım bu süre boyunca mümkün olduğunca fazla uyumak, akıl sağlığım için.
Ha, baksanıza çok rahat görünüyor.
İşte. Evet.
Jimmy'cim.
Hayır.
Jimmy affetmemiş oğlum. Harbi cidden soruyorum. Bir düşünün şöyle. Yalandan değil ama. Şakasız 7 gün böyle bir şeyin içinde durur musunuz? Bak ben duramam. Mümkün değil duramam yani net. Kafayı yerim orada. Zaten belirli bir aşamada hiç böyle kapalı alan korkum yokken bir anda başladı o. MR'dan dolayı mıdır nedir anasını? MR'a bile girerken rahatsız olurum. Durabiliyorum ama böyle hep böyle bir gerginim yani. Kafam mafam böyle biraz. Hatırlıyor musunuz eskiden izliyorduk. Mağaralara giren tipleri böyle bu kadarlık yerlerden sıkışa sıkışa gidiyorlardı. Fenalık geçiriyorduk izlerken amına koyayım. Çok korkuyorum öyle şeylerden ya. Karşılığı olması lazım. Ya siktir et karşılığını. 10 milyon dolar verseler girer misin? <laughs> Bunu bile koyarsın. <laughs> Kendimi habire bayılta bayılta. Çok korkutucu ya. Girilir. 10 milyon dolara girilir de. Hani bak o an fenalaştığını düşün. Çıkarın beni desen çıkarması bile belki 2 saat sürer oradan ya. O çok kötü. 100 TL'ye girerim diyen var.
Nolan suratına bir şeyler çizdi.
Hey Nolan, annen kaç saat sonra sete gelecek?
Aa, hayır, ne diyeceğini biliyorum.
Umarım yanlışlıkla tabutu ezmez.
<laughs> Olamaz.
Bu video için stratejim bir hafta boyu uyumak. Ama arkadaşlarımın uykumu kaçıracağını önceden düşünmeliydim. Eziyet çekeceğim. Bugüne bu pantolonu şorta dönüştürerek başlamak istiyorum. Au! Au! Ah! Tabuta yumruk attım. İlk görev tamam. Artık şortum var. Bu da yemek çantam. Şu MRE'leri deneyelim. MRE hazır gıdanın kısaltması. Tek yapmam gereken sıcak su eklemek. Yemek kimyasal reaksiyonla pişecek. Öte yandan
Biliyoruz. Sistemini bile biliyoruz baba.
bizimkiler ızgara biftek yapıp resmen tabutumun üstünde ziyafet veriyorlar.
Jimmy, senin hatırına burada kalacağımız bir hafta boyunca biz de hazır gıda yiyeceğiz. Gerçekten mi?
Denendi.
Evet.
Hayır.
Ferk'in arkadan hayır dediğini bariz duydum.
Hazır makarnanın tadını çıkarmaya bak.
Ve işte benim durumum da
Orman kebabı yazıcı biz çıkıyoruzdur ya. Aşağılarda çıktı ama çıktı yine de.
Deneyecek bir şey oğlum bu çok enteresan. Ateş ama ateş değil. Sıcak suda bekleterek işte.
Öyle mi?
Evet.
Ha şeyi.
Oy. Tam buğday, tam buğday makarna o var ha. Domatesli kıyma yani bence pirinç pilavı tadalım.
Bu.
Şimdi ben onu reaksiyona sokacağım. Yüksek ihtimal atmadan önce bir
Lemur'a bak dünyadan haberi yok.
tokatlamak lazım. Vur şimdi. Bak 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 bak.
Oha niye öyle oldu? Harbi çılgın etkileşime gir.
Hah.
Oha! Oha oha! <laughs>
Evet.
Böyle. Ha, çıtır çıtır bu. Neden makarna çıtır çıtır ki? Bu mükemmelmiş. O kadar sıkıldım ki eğlencesine ellerim acıyana kadar tabutu yumrukladım ve yumruk atmaya devam etmek için elime bir çorap geçirdim.
L1 masadan ayrıldı.
Eğlenmek için her şeye razıyım.
Oo Jimmy.
Şükürler olsun, çok sıkıldım.
Bir saniye.
Hey, ne yaptınız?
Oo.
Hey, gerçekten korktum. En azından ne yaptığınızı biraz açıklasanız. Burada hayatım söz konusu.
Pekala. Hayır.
Ne yazık ki bizimkiler bir şey açıklamaktan acizler.
Ne yapıyorsunuz lan?
Yaptıkları şuydu. Tabutuma kadar bir boru indirdiler, toprağı vakumladılar ve hepsini sırf medikal bir kamerayla acı çekmemi izlemek için yaptılar.
Dur! Dur! Oldu mu?
Evet işte geri tepiyor. Geri tepiyor işte.
İçeri girme zamanı.
Ameliyat gibi bu.
Bu da ne? Aa, bacağımdaki sinek ödümü kopardı. Benden uzak dur.
Sabit tutmaya çalış. Böyle devam et. Au.
Ana!
İşte orada.
<laughs> Jimmy.
İyi geceler Jimmy.
Eğlendiniz mi? Ve ikinci günün sonuna doğru bizimkiler karavanda vakit geçirmeye gittiler. Ve ben de sıkılmış olduğumdan önemli eşyaların olduğu çantayı karıştırıp içinde ne olduğuna bakmaya karar verdim.
Bekleyin, kartı açıyor.
Bu Nolan'ın annesi mi?
<laughs> Sikeceğim, bu Nolan'ın annesinin olayını amına koyayım. Niye bu annesiyle uğraşıp duruyor ya? Ne yapmış anası buna? Var mı? Anancı değil, hayır. <laughs> Niye bu goy goy dönüyor? Bilen vardır burada. Var oğlum Mr. Beast fanları. Nolan'la dalga geçiyorlar. Anladık onu işte. Niye anasıyla dalga geçiyor? Amerikan esprileri işte abi.
Annenin fotoğrafını buldum.
Aa dostum.
<laughs>
Sen mi yaptın? Dostum kim yaptı?
Hayır, ben değildim.
Nolan, bu annen mi?
Aman tanrım, göğsüne koymuş. Aman tanrım. <laughs>
Bir şekilde bu fotoğrafı kaybetmek haricinde hangi sebeple pes edebileceğimi düşününce aklıma burada kakamı yapmak istemediğim geliyor. Bir de sırt ağrısı, sırt ağrısı, sırt ağrısı ve
Abi evet, bir de oraya sıçabilecek yeri bile olsa küçücük alan oğlum. O kendi bok kokunda boğulursun lan orada. Düşünüyorum. Evet. Yani sıfır sıçman lazım. Yani o sıçacağın dediğin böyle kıçını vakumlaması lazım ki hava kaçırmasın. Sıçıp vakumlu haldeyken <laughs> diye böyle vakumlaması lazım. Yani kokunun dışarı çıkmaması gerekiyor.
belki de sırt ağrısı. Sizin de fark ettiğiniz gibi işler benim için zorlaşmaya başladı ama her zamanki gibi çok daha zorlaşacağından emin olabilirsiniz.
Çok yoğun yağış var şu an. Ben de gök gürültüsüne uyandım. Nolan, uyan.
Ne oldu?
Jimmy'yi kontrol etmemiz gerek.
Ha?
Ezilmediğinden emin olmalıyız. Aslında biraz endişeliyim. Biraz cenaze ortamı var burada.
Toprak ağırlaşmış mıdır sence?
Yağmurla ağırlaşmıştır.
Öldü lan galiba çocuk.
Jimmy!
Sanırım onu nasıl uyandıracağımı biliyorum.
Oha!
Biri kazı mı yapıyor? Bugün zor geçecek. Daha pantolonumu
Annesininle ilgili yapılan muhabbetlerin intikamını aldı orada.
üstüme geçirmedim ama işler çığırından çıktı bile.
Jimmy, bizi duyuyor musun?
Orada ne yapıyorsunuz?
Şu an tabutunun üstünde 15 hoparlör var.
Aa, tahmin edeyim Chris aptalca şarkılar çalmak üzere.
Jimmy, burada parti veriyoruz.
Aa, yok artık. <laughs> Aa, hey, tabutum resmen titriyor.
Jimmy, deprem oluyor. Aman tanrım.
Durun, bu da ne? Tabutun bir tarafında gevşek bir vida olduğunu fark ettim.
Tabutun içinde tahtaları eksildi.
Bas sesinden mi oldu? Dalga mı geçiyorsun?
Resmen bastan oldu.
Vida gevşek olduğu için biraz endişelenmeli miyim?
Sona getir.
Orada ne halt yiyorsunuz siz?
Titriyorum.
Aa, bu titreşimler biraz
Abi lan kendini açmış onu ya. Hava yapıyor ama. Oradan oraya titren bizim Tofaş'a takıyorlar lan o kadar hoparlörü.
başımı ağrıtıyor. Aa, saçımda niye çiçek var ki? Çıldırmak üzereyim.
Tamam. Hadi bir tünel kazalım.
Tam buradan kazmaya başlayıp Jimmy'nin tabutuna kadar kazmaya devam edeceğiz. Hoparlörler çok gürültü yapıyor. Bu sayede kazdığımızı fark etmez.
Bir fikrim var. Bence hoparlörlerden inşaat sesi çalalım. Böylece kepçenin sesini duyamasın. Ne dersin?
Ciddi bir gürültü var ve telsize de kimse cevap vermiyor. Yani ya ölmek üzereyim
Video oyunu oynamak gibi.
Ya arkadaşlar şu evet cinsel muhabbetleri yapmayın size ne oğlum ya? Sizi mi gerdi oğlum adamın şeyi? Siktir edin Allah Allah. Car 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 cay. Cay cay cay. Allah Allah. Oğlum ben de izliyorum hani şeyi benim sikimde bile olmuyor. Meraklı mısınız amına koyayım ya? Cay cay cay.
ya da aptalca bir şey yapmak üzereler.
Birini gerçekten öldürebileceğimi hesaba katmazsak.
Şu anda resmen 50 saatin sonuna geldik. Bu meydan okumayı son yaptığımdan daha uzun süre burada kaldım. Kanımın pıhtılaşmaması için her gün hareket edeceğime dair doktoruma söz verdim. Çünkü görünüşe göre 7 gün boyunca uzanmak ölüme yol açabilirmiş.
Kuyu kazıyorum.
Chris için toprağı gevşetmeliyiz.
Bizimkilere dumbbell koyun dedim ve 1,5 kiloluk dumbbell koymuşlar. Ay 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 ay, berbat kokuyorum. Tamam. Evet, 2 gün sonra
Oğlum lan eğer şu videoyu bir gün içinde ya da bırak bir gün 6-7 saatte çektiysen sanki 7 günmüş gibi kalbimiz çok kırılır lan. Jimmy. Hiç yakışmaz sana. Lütfen öyle bir şey olmamış olsun. 7 gün burada yattığına inanıyoruz senin.
ayağa kalktığımda ölme ihtimalimi düşünmemek için elimden geleni yapıyorum.
Chris! Birkaç metre daha kaz!
Benim bunu kullanmaya yetkim bile yok.
Tabutta canım çok sıkıldı.
Bütün gece ayakta kaldık ve bu tüneli kazdık. Yani o adama
Oo, <laughs> adam yandan girecekler lan, cama tıklayacaklar.
kazması için para ödemedik.
Güvenli mi?
Sonra sıra bende.
O ne öyle?
Sen de arkamızdan gel Tarik.
O da ne?
Siz de arkamdan gelin.
Bu meydan okumanın tuhaf yanlarından biri de birçok kameranın sürekli ama sürekli kayıtta olması.
Birkaç santimetre daha kazarsak tabuta ulaşacağız.
İlk günlerde pek rahatsız olmamıştım ama birinin sürekli beni izlediğine dair tuhaf bir his duyuyorum ve bu da rahatsız etmeye başladı.
Yok lan, ne alakası var?
Aa, işte burada, işte burada. Neredeyse ulaştık.
O duyduğum ses de nedir?
Merhaba Jimmy.
<laughs> Ne?
Merhaba Jimmy.
Jimmy!
Jimmy!
Hey Jimmy, görüyor musun?
Ha, Nolan'ın alnını görüyorum.
Evet, görmemek mümkün değil.
Tüneli kazmanız ne kadar sürdü?
Resmen bütün gece Jimmy.
Bugün bunun olmasını hiç beklemiyordum. Hey Nolan, bir saniye. Bu fotoğrafa ne diyorsun?
Annemin o fotoğrafından kurtulman için ne yapmam gerek?
Çıldırmama engel olan tek şey bu.
Nasıl geri alabilirim?
Aa, bunu çerçeveletip saklayacağım, üzgünüm.
O kadar uzun süredir tabuttasın ki kanalımıza ne olduğunu bile unuttun.
Evet.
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 200 milyona ulaşmak üzereyiz.
Tabutun içindeyken 200 milyon takipçiye ulaşacaksın.
Keşke canlı görebilsem.
Ben de dostum. Nolan'ın da sana bir sürprizi var.
Bu Feastables barları Jimmy'ye bantlayacağım. Aman tanrım, burası
Amına koyayım. 23 saat önce dedim abonelikten çıkayım da bari 200 milyon olmasın dedim. 212 milyon olmuş.
çok sıcak.
Yeni Feastables var mı? Hey, aslında çok güzel bir reklam olabilir bu. Şimdi ve her hızlandırılmış çekimde Feastables burada olacak.
<laughs> Abi bizim izleyiciler bize taşak geçiyor öyle. Hani pıt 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 çıkıyor böyle düşüyor. Bu üstüne 12 milyon daha koymuş yani. Bizim YouTube Türkiye'de 12 milyon abonesi olan var mı daha? <laughs> Yok galiba. Helal olsun bebe ya.
<sighs> Umarım yarın daha kolay geçer. Tuhaf.
Enes'in kaç abonesi? Enes Batur'un. 12 oldu mu o? 15, 18. Ya ne yapıyorsun Tuğkan, aç bak amına koyayım işte. Bu merak ettim la harbiden. Enes Batur. Enes Batur. 16 milyon. Vay amına koyayım. Helal la. Aa, 11 aydır video atmıyor mu? Çığlık atarsan ölürsün. Yan kanalı var abi, oraya atıyor. Yan kanalına nasıl ulaşacağım ben bu? Ana sayfadan mı? Baba aşağıda oluyordu. Ha bu. 4 ay önce, bir ay önce. Bir ay önce atmış en son. Aptallık testi çözdük. Yeni sevgiliyle ilk date.
İyi, lavaboya bak. Neyse dur bakayım şimdi ya.
Bir his. Çok yorgunum ama nedense uyuyamıyorum. Bilemiyorum. Hiç başıma gelmemişti. Neden
Tuğkan bana ulaşır mısın? Bir ara sana bir iş teklifim var. Trollemiyorum ciddi. Kanka beni işe mi alacaksın? Ne işi? Ne işi? Yaşlandım be kral. Bana mı diyorsun? Ne oldu yine ben amına koyayım? Durduk yere yaşlandım yine ya. Ne işi? Varım. Artık emekli olayım ya. Kendi işimi yapayım. Reklam işi abi. He, siktir et. Ben de harbiden bir iş teklif edince. Abi Alper Rende'nin videosu izler misin? Yoruma hep seni yazmışlar. İyi yayınlar abim. Niye lan beni yazmışlar? Abi telefonla yapıyorum o çizimleri. Kalem falan yok. Parmağımla çiziyorum. O yüzden biraz kötü olmuş. Sen parmağınla az önceki animasyonları mı yapıyorsun? Parmağınla. Telefonundan. Sana çaycı ulaşsanız lan Dextra'ya. Yazık lan, ne parmağınla yapıyorsun amına koyayım.
ağlıyorum bilmiyorum. Hay, 5. gün resmen bitti. Bu kabusa 2 gün daha katlanmam gerek. 5 gün boyu uzanmak insan doğasına aykırı bence. Bunalıma girmemiş gibi yapacağım. Çok az kaldı.
Vallahi zor iş.
Jimmy, paintball silahı getirdik ve mezar taşını ateş edeceğiz şimdi.
Niye?
Kulağa hoş geliyor. Peki ben
Torpil atın lan, torpil. Delikten torpil atın, kız kaçıran falan.
onlara ne diyeceğimi bile bilmiyorum.
Jimmy, orada eğlenmek için ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Ruhum ızdırap içinde.
Hiç kakanı yaptın mı?
Gerçekten yapmam gerek ama 2 gün daha tutabilmeyi umuyorum. Neden bilmiyorum ama hiçbir şey yapmak gelmiyor içimden.
Harbi kakasını yapmadı ya.
Tam 5 gündür burada yatıyorum ve yemek
Baba işte çok hızlı şunun içine sıçıp kapatırsa kokuyu ben kokuyu alışır yarım saatte ya.
yapmaya bile enerjim yok. Çünkü burada tuvaletimi yapmam bile çok zor.
Yatağa sıçtı galiba.
Yok. Çünkü burada tuvaletimi yapmam bile çok zor. Nasıl oldu sormayın ama kazara şortuma biraz idrar bulaştı.
Adam pede işedi lan.
Ben de idrar bulaşan kısmı şimdi kesiyorum. Şort bu kadar kısa olduğu için üzgünüm. Bu mide bulandırıcıydı.
Jimmy, kutlama için buradayız. 200 milyon aboneye ulaşmak üzereyiz.
Peki tahminen ne zaman ulaşacağız, ne kadar sürer?
Ben nereden bileyim ki?
<laughs> Bizden ne bekliyor ki?
Gün boyu kendimi berbat hissettim ama 200 milyon takipçiye ulaşmak üzere olmamız
Niye sakalı hiç uzamıyor? Amına koyayım adam 6 ay mı yatmış içinde? Herkesin sakalı bizim gibi mi? Adam dördüncü günde ya.
Aslında beni biraz
Gerçi 4 günde uzar ha. Benim uzuyor. İyi izleyin. Hızlandırılmış suratını böyle şey yapın, tık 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 gidin bakalım. Harbiden uzamış olması gerekiyor la.
sevindirdi. Yani 200 milyon takipçiye ulaşmak üzereyken Verizon Home İnternetten bahsetmenin bence tam sırası.
<laughs> 4 günde ben militan oluyorum.
Şu an bana internet hizmeti sunuyorlar. Yani 200 milyona ulaştığımızı sponsorumuzdan bahsederken canlı izleyebilirim.
Çok iyi fikir.
Verizon 5G Home İnternet tam da tahmin ettiğiniz şey. Evde kullanabileceğiniz Verizon'ın inanılmaz hızlı geniş bantlı ağ hattına bağlı kablosuz internet. Ve bu videoya sponsor olmak istediklerinde ben de yerin 3 metre altında çekiyor mu diye sordum.
İşte şimdi bağlıyoruz.
Güzel.
Tamam, bağlandım.
200 milyona ulaşmamızı izleyebilirsin.
Verizon sayesinde bu küçük kutuya kabloyla bağlanarak şu an Amerika'nın en kaliteli 5G ev internetine erişiyorum. Gerçekten işe yaradı. Yerin 3 metre altında olmama rağmen
O sırada LOL indirmeye çalışan şey. <laughs> Ben mail atmıştım oyunu geliştireyim diye. JK tamam amına koyayım.
abone sayısını canlı takip ediyorum. Carl 18 yaşından büyük olan izleyicilerimizin sınırlı sayıda da olsa Verizon'a abone oldukları takdirde Xbox Series X kazanacağını biliyor muydun?
Sanki paradan nefret ediyorlar.
Yani açıkçası evet. Ve ayda yalnız 35 dolara sahip olabilirsiniz. Dünyadaki en hızlı ve en güvenilir internete erişmek istiyorsanız hemen MrBeastVerizon.com'a gidip adres bilgilerine girin ve bölgenizde mevcut olup olmadığını öğrenin. Ama şimdi 200 milyon abone hedefine odaklanalım. Çok yaklaştı.
Öncelikle Nebraska'da yaşayan sıradan bir insandım ve
Şimdi de Kuzey Carolina'da yaşayan sıradan bir insansın. <laughs> Evet.
Önceden Nebraska'da yaşayan sıradan bir insandım.
Carl
Abi sana sponsor Mr. Beast reklamları niye yiyorsun? Öyle ol, anlaşmamız o şekilde. Ben dedim geçmeyeceğim senin şeylerini ama sen de bana dedim ayda 1 kilo çikolata yollayacaksın dedim. Bir de götünü habere bize izlet dedim. Oğlum adam trik yapıyor, trik. Herif videonun akışını bozmadan devam ediyor. Sponsoru içine böyle bölge bölge yerleştiriyor. Anasını satayım, insan izleyesi geliyor yani.
şu an içinden geleni söylüyor. Nolan'ı taklit etme.
Eskiden bu yemek yerken hakkında konuştuğumuz bir şeyken şimdi 200 milyon aboneye ulaşmak inanılmaz.
Sizlerle çalışmaktan onur duyuyorum. Daha büyük hedeflere de varalım, tamam mı?
Ve son olarak Chandler kapanışı yap.
Burada ilk çalışmaya başladığımda 7 kişiydik ve ben de hademeydim. Şimdi ise 200 milyon abonemiz var ve çok minnettarım.
11 yaşında video çekmeye başladım. Şimdi 25 oldum ve 40 yıl düşünsem kanalın bu kadar büyüyeceği aklıma gelmezdi. Yani 200 milyon aboneye ulaşmak üzereyken her biriniz videolarımı izlediğiniz için minnettar olduğumu bilin isterim.
Harbiden tahmin edemezsin bunu ya.
Hiç izlenmeyen videolar yüklediğim günleri dün gibi hatırlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Rakamların artışını izleyelim.
İşte bu!
Evet!
Evet! <laughs> Evet!
İşte bu!
İşte bu!
Başardık!
Üzülerek söylemem gerekiyor ki dostum, şimdi bağlantını kesmemiz gerek.
Hayır, dur biraz, dur biraz.
<laughs> Dur lan.
Kız
Adam 200 milyondayken 1369 abone aldı o 3 saniye içinde.
arkadaşımı aramaya bile fırsat bulamadım.
Tamam, hallederiz, hallederiz. Pekala dostum, biz biraz uzaklaşalım. Sen de rahatça konuş.
Ne? Hadi ama geri bağlayın.
Abi Rane'ye çizim yapıyorum ben de. Dünden beri benim çizimlere de bakar mısın? Git Rane'ye yolla amına koyayım. Bana niye yolluyorsun ki şimdi sen arkadaş şey yaptığımı duyunca? Ha hayırdır?
Hayırdır oğlum? Yolla lan bakarız.
Yalnızca 2 dakika arayıp hayatta olduğumu söylemek istiyorum.
Hadi yemek
Pekala.
<laughs> Reis ya artist bunlar da iş. Ayranım dökülmesin, ödüm sikilmesin.
Bilmiyorum. Arada içimden ağlamak geliyor ve neden ağladığımdan tam emin de değilim. Bizimkilerle 200 milyon
Üzün abi karşılaştırırım dedim ya. Ya yürü git lan. Yürü git lan.
ulaşmak keyifliydi. Ama şimdi yapayalnızım ve yine burada gömülüyüm.
Yolla bakacağım vallahi bakacağım yolla ya.
Tam 5 gün oldu. 5 gündür tabutta yapayalnızım.
Ulan her gece de vuruyorsun ha.
Açıkçası 2 gün daha burada nasıl kalacağım bir fikrim yok. Dibe vurmak üzereyim.
Başka türlü zaman geçiremiyor kardeşim.
Hey Jimmy, keyfin nasıl? Oo, cevap yok. Yaşıyor mu bilmiyorum.
Nolan, beni kontrol ettiğin ve ilgilendiğin için sağ ol ama...
Durumun nasıl merak ettim yani.
Psikolojisi bozuldu oğlum çocuğun.
Jimmy başta korku içindeydi. Sonra çenesi iyice düştü ve şimdi ise mutsuz bir çocuk gibi.
Sırf içerik için sizinle konuşmaya çalışıyorum ama... Açıkçası
Bir küfürü koysa şöyle hepinizin alayınızın bilmem ne yapayım.
içimden hiç konuşmak gelmiyor. Sadece buradan çıkmak istiyorum.
Evet, aklını kaçırdı.
Keyfini yerine getirmenin bir yolunu bulmalıyız. Ben birkaç yere telefon edeceğim.
Daha önce söyledim mi bilmiyorum ama tüm çiş şişelerim doldu. Ne zaman işemem gerekse hazır yemeklerden birini yiyip paketin içine işiyor ve paketi geri kapatıyorum. Biraz fazla detay verdim farkındayım ama bu iğrenç bir meydan okuma ve çıkmak istiyorum. O kadar kötü durumdaydım ki bu dünyada keyfimi yerine getirebilecek tek bir şey vardı.
Jimmy,
Abi harbi Jimmy'nin annesini mi getirdiler ya?
ziyaretçi getirdim.
Ha şeyin. Diğer çocuğun.
Kimi getirdin?
Ailem.
Aa,
Hadi bakayım lan ben utancımdan kırılmıştım şu an amına koyayım. Ha videoları da 3-5 bin izlenmiyor ki amına koyayım. 70 milyon izleniyor.
nasıl gidiyor?
Yerin altında kaldığın süre boyunca Nolan'ın annesinden hiç bahsettin mi?
Ya, hayır, ben hiç bahsetmedim.
<laughs> Peki ya fotoğraf?
Ya, neden bahsettiğinizi hiç bilmiyorum. Onu boş verin de Nolan hakkında bana anlatabileceğiniz yüz kızartıcı herhangi bir şey var mı?
Pekala.
Jimmy saymakla bitmez ki.
Anlatırsanız bu meydan okuma kesinlikle kolaylaşır.
Bize yıl sonunda baloya gideceğini söylemişti ama aslında kısa süreliğine yan komşuya gittiğini öğrendik.
Bir gün Noel de eve yanında bir kızla gelse keşke.
Duymak bile keyfimi yerine getirdi çünkü videonun yorumlarında çılgınca şeyler olacak.
Jimmy'den nefret ediyorum. Annemin bir sorusu daha
Ya çocuğu her gördüğümde Beskok aklıma geliyor ya.
var.
Söyle.
Tamam, şimdi gidebilirsiniz, böyle yapıyoruz.
Hoşça kal Jimmy.
Yine mi telsize attı o? Hepiniz geç uyumayı seviyorsunuz ve erken kalkmak istemiyorsunuz. Umurumda değil.
Doğru.
Tam 12 saat sonra kazmaya başlamanızı istiyorum, tamam mı?
Biraz erken sanki değil mi?
Saat kaç?
Alarm bizi uyandırdığı sürece bir sorun olmaz. Öyle değil mi?
Buradan çıktığımda kan pıhtılaşmasından birden düşüp ölüversem ne yapardınız?
Yerin çoktan hazır.
12 saate görüşürüz.
Anlaştık.
Birazdan uyuyacağım ve umarım sabah gözlerimi açtığım zaman biri beni tabuttan çıkarmış olur. Üzgünüm, gözlerim neden doldu <laughs> bilmiyorum. Hayatımda hiçbir şey için bu kadar heyecanlandığımı sanmıyorum. Yarın gün ışığını görmek için sabırsızım. Sabah görüşmek üzere. Yarın harika
Ay kıyamam ya. Smile'a bak hemen. Yerim lan.
olacak. Son gecem için burada yatarken aklımdan geçen tek şey yarın ayağa kalkıp kalkamayacağım.
Harbi psikolojisi bozuldu lan çocuğun.
Bu kadar süre hareketsiz halde uzanmak
7 gündür osuruğunu soluyor herif.
normal bir şey değil. Millet, 7. gün resmen bitti.
Evet.
Ağır iş yapmayı sevmediğinizi biliyorum ama beni buradan çıkarın hadi.
Seni hemen çıkarıyoruz Jimmy.
Resmen işin en kötü kısmı bu çünkü aptal arkadaşlarımın beni buradan çıkarmasını bekliyorum.
Pekala.
Ve elbette ayağa kalktığım zaman ölüp ölmeyeceğim
Roket Faruk inceledin mi sakalı? Hiç bir milim bile uzamamış mı?
sorusunun getirdiği gerginlik de var. Yani evet.
Kepçeyi getirin.
Çıktığımda kesin ilk söyleyecekleri şey kötü koktuğum olacak.
Jimmy, Noel Baba kılıklı bu adam şimdi seni oradan çıkaracak.
Karlı adamın nasıl göründüğü umurumda değil. Artık çıkarın beni bu tabuttan. Kaz! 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 Saniyeler kaldı. Üstüme örtülü toprak gün ışığına dönüşmek üzere sabırsızım. Ah, işte bu kepçe. Ah, biraz ürkütücü.
Kırmayın lan. Oh ben rahatladım amına koyayım.
Ha, gün ışığını görebiliyorum.
Oho.
Hey! Hey!
Jimmy!
Biz olsak işte mesela ben götlüğüne derim ki sakallı abi, abi doldur bir daha. Bir saat daha bir şey olmaz. Makine yapıyor zaten.
Keyifler nasıl? <laughs> 7 gün boyunca hiç görmediğim için güneşin nasıl göründüğünü tarif etmek çok zor. Aman tanrım. Yine ağlamaya başladım.
Oh.
Neden bilmiyorum ama tutamıyorum işte.
O üzüldüm lan çocuğa.
Başardık, başardık. <laughs> Şimdi aklımda kalan tek soru ayağa kalktığımda kan pıhtılaşmasından ölüp ölmeyeceğim. Şimdi cevabı öğreneceğiz.
Jimmy, hazır mısın?
Sakın üstüme düşürme.
Eminim berbat kokuyordur.
Sizi tahmin etmek çok kolay. Bunu söyleyeceğinizi biliyordum. Hemen sevinmeyin. Ya kan pıhtılaşmasından ölürsem?
En azından hemen ayağa kalkma. Dur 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 dur. Doktorun gelmesini bekle.
Mide bulantısı veya baş dönmesi var mı? Nasıl hissediyorsun?
Bilmiyorum.
Kakam var.
Yavaş, dikkatli.
Kulağa yeterince iyi geliyor. Hadi gel Jimmy.
Hadi gel bakalım.
Tamam.
Bir haftadan beri ilk ayağa kalkışım. Aman tanrım, bacaklarım tutmuyor. Aa, ölmedim.
Harika, evet. Evet.
Başardın, işte budur.
Hadi bakalım.
Sorun yok. Ama kan beynime sıçradı resmen. Aslında bu inanılmaz bir his. Ama asıl sürpriz hemen yer üstünde beni bekliyordu. Ama
Oh.
ne kadar çok insan var. 7 günün sonunda şimdi 200 milyon takipçiyi doğru dürüst kutlamam mümkün oldu.
Evet.
Evet. Harikasın.
200 milyonu kutlamalıyız.
Şimdi hepiniz iç çamaşırımı gördüğüne göre bu videoyu bitirelim. <laughs> Her zamanki gibi patlamayla bitirelim.
Görüyor musun yine? Güzel videoymuş.
Bugün illüzyonist
Harbiden güzel videoymuş.
Önümüzdeki
Ya hemen sorgulamayın oğlum. Keyif çıkar. Keyif alın işte. Fake make değildir ya. Yapmıştır. Ne olacak ama 200 milyona yatarsın oraya.